Buraları yıkadım. Başlamışken burayı da yıkayayım dedim. Bu da bana sürtünüyor. Parke gelmiş. Teslimat yapacaklar. Konum vesaire istiyorlar. Tabii ben konumu sadece şey yapıyorum. Şimdi çocuğunu mu arıyor? Ayağını da temizleyeyim. Ha, minik değil mi? Nihayet çocuğun olduğunu hissedebildin. Abo! Kız şurada şurada bakıyor böcek gibi. Anam kurban olayım yaratın. Arıyor arıyor. Belki emzirir oraya girer de. Bir zahmet bir zahmet. Kurusun da sereceğim şeyleri. Anam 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 anam. Beni yordular bunlar. <laughs> Şuraya sıkıştırıyorum. Hepsinin de bir huyu var. Bu da böyle saçma sapan şeyler yapıyor. Yala yala. <laughs> Bu ilk kez ek gıda yedi ya. Kaka yapmıştı dün. Ay. Herhalde annesi bir şey yiyince onu yaptırmıyor mu bilmiyorum ki. Ay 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 ay. Bununla oynuyor. Bıdık oynuyor bununla. Neyse şu kumu falan da indireyim ben. <laughs> Çok çirkin çok. Öyle bir çirkin ki. Dur orada bebekle. Azıcık. Karaoğlana bakın yatıyor orada. Ne vardı ki içeride yatsaydın. Kıyamet kopardın. Makine kurutmadı daha bitmedi. Şunu da şöyle eğri koymamın nedeni üstüne çıkıp tık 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 ses yapıyorlar. Ses yapıyor böyle denge sağlamıyor. O benim böyle canımı sıkıyor tık tık sesler. Bak onları kulübeye koydum şey yatak. Şansa bakın Allah'ım şansa bakın. Kafayı koymuş. <laughs> Ne oluyor diye bir de bakıyor ya Rabbim. Kulübesinde kimse yok mu? Bakayım mamaları var. Aferin. Aferin. Ay kuzu kuzularım alışmışlar. Korkutmayalım ha. Orasında yatın işte. Koca şişko şu kaçak. Çok şişko çok. Zorla attım. Bir baktım evde koşuyor. Seni dedim kerata. Koşacak başka yer yok mu? Git sokakta koş. <laughs> Oo, maşallah. Tosuncuğum benim. <laughs> Şu deponun kapısını kapatayım. Gece o lambaları düzenledim ama çekemedim ya karanlıkta. Yapamadım bir türlü. Komşudan geliyorum. Çaya davet ettiler. Fatma abla dayandık. Oturduk birazcık.
Dibinde. Kalk yatma yatma. Tipe bak. Şeyin de dibine birazcık yoldan geçen ineklerin kemresinden koydum. Su döktüm. Bugün pazartesi, çarşamba günü aile hekimi yine geliyormuş. Ona tekrar gideceğim. Bakalım ne diyecek. <laughs> Leyla'nın bebeklerini gördüm. Şurada saklanıyorlar. Şunun arkasında. Şunun arkasında. Yapıyorsunuz? Allah, yer bulmuşlar burada kendilerine. Gel gel. Biz oraya giremeyiz onlardan daha. Küçücük yerden geçmişler. Ay. Mella Hanım'ı da şimdi yerine sokmaya çalışacağım. Ah, benim oğlum gelmiş. Ah, sen gündüz vakti hayırdır gelmişsin? Ben senin karnını doyururum. Ama sevgi istiyoruz.
Seveceğim seni, gel.
Melle sen bebişinin yanına hadi gel bakalım. Ay düşüyordum. Oğlum. Dur gel Melle sen. Bakalım. Her şey mis gibi oldu. Yıkadım, temizledim ama çok komik bir şey var. Israrla nereye giriyor? Bakın. Püh, yazıklar olsun sana. Nasıl cadı oralara giriyor. Bak hele bak hele. Her şey pıyıl pıyıl oldu. Ben sana her şeyi güzelce yıkadım. Sulaya yatlıyorum. Hadi bir yürü de görsünler bakalım seni. Patı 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 yürüsün. Gayet normal. Ah, bir de esneme hareketi. Oo, çok uyumuş. Bir de yemeye başlasa çok iyi olacak. Ah, kuzum. Kuzum. Ne yapmaya çalışıyor? Aa. Yiyor musun sen? Algılamaya başladı herhalde. Ben ona ıslatıp koyayım mamayı. Neyse, oğlumu bekletmeyeyim. Tarayacağım bir de seni, pıtırcık olmuşsun. Gel aşkım gel kuzum gel.
Ah, senin güzelliğine kurban olsunlar yaradanına. Dur, geliyorum aşkım, dur. Ah anam, dayının yanında yatanlara bakın. Dayıcığım. Dayıcığım. Benim güzel oğlum. Ne yapmışsın hep pıtırcık. Of of of. Of. İşimiz çok güzel. Dur, tarayacağım seni. Ne yapmışsın sen? Heh. Bir de bunları tarayınca yere atamıyorum biliyor musunuz? Şöyle uzaklaştıralım. <laughs> Hemen tüyleri ağzına almaya çalışıyor kedilerde, köpeklerde. Saçma sapan huyları var. Ben sana yemek getireyim, dur. Dur. Geldi. Buradan bir hırt yaptı. <laughs> Abisi gelmiş. Abimiz de çok erken geliyor. Kimse işe almıyor çocuğunu. Şunun ayağının bantına bak, perperişan. Ah ah kızım. Ay kuzum, abiye de yaklaşamıyor. Simoş dün onu bir almış altına. Nasıl bağırıyor? Nasıl bağırıyor? Hemen geldim Simoş, yapma. İstemiyor bazen onu. Kokluyor. <laughs> Tamam, rahat bırak, kızacak şimdi. Korkuyorum. <laughs> Oy, bazen bir oynuyor bir oynuyor. Şuradakilere bakın. Şunun ayağının bantına bir kere daha bant yapacağım. Dip kısmına çıkaracak diye korkuyorum. Hiç iş bitmiyor bu evde. Tamam, sen abiyle oyna, abiye de yemek vereceğim. Bu şimdi Nisan galiba. Oo. Bak sen bak sen bak Fatma, bak Kamile abla gelmiş. Hii. Ye onu. Korudun mu beni? Hı, tamam. Fındık. En güzellerini sana getirdim ama hiç anlamıyorsun. Bunlar yeniliyor. <laughs> Fındık hiçbir şey anlamıyor. Hadi annem. Bütün tavuk haşladım. Herkesin hissesini verdim. Kedi odasına 2 tabağa doldurdum, koydum. Köpeklerin zaten verdim.
Bunu da yedirmeye çalışacağım.
Sakin.
Ay, telefon geldi.
Yuttu. Yutuyor. İkinci, üçüncüyü reddetmedi. Ama hala kendi istemiyor. Kız kendi istemiyor. Annesi yedirecek, anneannesi yedirecek ona. Anneannesi yedirecek. Tamam, yediririz.
Yadayım ablası, abisi. Şuraya gidiyor illa. <laughs> Ne oldu biliyor musunuz? Ağzına bir iki kere zorla verdim. Sonra hapır hapır yedi. Sonra yemek istemediğinde de açmadı ağzını. Aferin oğluma, inşallah bünyesi kaldırır. Zaten onun yediği ne kadar işte. Ama reddetmedi, anladı. Buraya koyuyorum. Yiyeceğini hiç düşünmüyorum. Ama dursun. Anası yer. Bir direm süt verir. Çok tatlıyım. Çok tatlı değil miyim? Ağacımı yalanıyorum. Bir silah yedim de. Bakayım gelecek mi? Ah. <laughs> Pırıl pırıl oldu evin senin. Ne kadar güzel bir odan var senin. Vallahi köyde, köy diyorum, köydeki ekmek evlerinden daha güzel. Kedişkolarımın evi. Bek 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 bek. Anne bak hele bakayım. Birazcık yemeği öğren. Gazını da çıkarttı. Ay bakayım. Acıksa yer. Şimdi Melle'yi hiç sokmayacağım buraya. Melle oynasın dışarıda. Çocuğum doydu nasılsa. Ona mı uğraşacağım? Bak, kapıda da bekliyor. Yedin sen yemeğini, çocuğu rahat bırak. Herkes yedi. Herkes temizlik yapıyor bakın. Yedi benim kızlarım. Oğlanlar kızlar. Ay, yukarı çıkacağım da şu ışığı sabit hale getirmeye çalışacağım. Bakın. Dün akşam demiştim size taktım diye. Işık yanıp sönüyor. Muhtemelen modu vardır. Çeşitli modları vardır. Yedin mi oğlum? Aferin oğluma. Herkes yemeğini yedi. Günlük yemeği dışında bütün tavuk... Aman ben çorbayı unuttum. Gidiyorum. Oh!
Arkadaşlar.
Ateşte çorbayı unuttum. Onu sabitledim ama ışığı yanık indiğim için netleşmiyor şöyle görüntü.
Buradan da bakmak iyi oldu. Işığı söndürüyorum. He he. Yemişler. Bir tabak bitmiş, ikinci tabak azıcık var. Şöyle suladım oraları da. Bahçeyi de suladım. Çok işim vardı. İyi ki bir melle gittim. Ondan sonra ceza olarak 40 tane iş yaptım. Şimdilik böyle. Simoş nereye gitmiş? Heh. Simoş orada yatıyor. Herkül burada. Burada. Haydut burada. Bugün de akşam oldu. Evet. Yarın inşallah sağlıkla görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.